Vay. Oo, bu daha iyi. Nasıl kahverengi çıkıyor ya. Profesyonel detaycılar da önce jant lastikten başlarlar. Islatacağım. Ön kimyasal temizlik yapmak istiyorum. Elinizde ne ürün varsa jant lastik temizleyici direkt sapsarı çıkmaya başladı. Davlumbazları da unutmuyoruz. Şurada güzel bir hava girişi var. Elinizin ayarı iyiyse bununla da yapabilirsiniz. Bunu böyle bir ıslatalım. Vay. Oo, bu daha iyi. Nasıl kahverengi çıkıyor ya temizlediğim halde. Jant fırçasıyla şu aralara girerek. Bu yün fırça yani kesinlikle zarar vermez. Bu Hacı Reis'ten kalma ta o zamandan. Son olarak da arabayı yıkadığımız deterjan kötü bir mit. Eski bakın yağma var bunun. Jantı geçiyoruz. Sadece yarım saat jantlara, lastiklere uğraştım. Kaliperlere de uğraştım. Güzel oldu. Davlumbazların işlerini falan. Bir detayın olmazsa olması. Ben çok parlak olmayan lastik kaplamalarını seviyorum. Satin dediğimiz detayımızı sonlandırdık.